Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte ada puanlamaya devam ediyoruz. Şimdi Pea Shooter isimli arkadaşımızın adası, adalarına bak, yapacağız, bakacağız. Türkçe çok zor. Hadi bakalım. Bakalım bakalım. Bakalım bakalım. Bakalım. Bakalım demeyi bırakmıyorum. Evet. Önce hangi yani bitki adasından başlayalım sırayla. Wow. Bu, bu. Aa iyi. Çok güzel. Tamam, tamam. Güzel. Bayağı güzel. Benimkinden güzel. Ama birazcık karışık. Ama yine de güzel. Buz adalara bakalım neler varmış. Güzel. Tamam. O da karışık. Hmm, iyi ama birazcık az geliştirebilirsin. Benimkiler de öyle. <coughs> Güzel. Hmm, yani güzel. Benimki de böyle. Benimki çok az canavar. Benimki de az canavar var oğlum. Ama seninki yani güzel. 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 Toprak adam benim iğrençtir. Sadece Twiddle cıbıldak var yani. Hmm, aynı durumdayız. Aynı durum aynı. Cıbıldak doyarlar. Ben de sadece cıbıldak. Abam mam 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 mam. Ben değil. Ay güzel. Benim Fire Human gelişmedi daha. Seninki de gelişmedi. Ama iyi. Yani güzel. Aa ateş fazla. Spirit gelmiş. Spirit gelmiş bilmeyenler için. Hızza abim gelmiş. Hızza. Aa, sende parkuş mu var? Güzel. Benimki aynı durumda değil. Ama iyi. Güzel. Parkuşum varmış. Güzel. Sevdiğim, sevdiğim bir tane e, ateş ateş canavarı. Bir dakika.
Gelin. İyi tamam güzel. Aynı durumdayız. Ben de karne falan da var. Aa bende şey yok. Bu arada lo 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 lo. Bende şey yok yani. Onun adı neydi? Ha furkon yani. Yum, yumak. O yok bende. Hmm. Bende buz C vardı. İyi bende. Güzel. Şunları falan görünce şu oğlum şu kayalıkları görünce içim bir tuhaf oluyor. Oğlum benim niyeyse. Çok garip. You can see me in the sky. Sezonluk bırakanlar neler var acaba? Ha, piraye kuyum. Yerim ben seni. What? Ay bunlar kullanıyor. Gel. Piraye dediğim kim? Aa, iyi ya. Aa, güzel. Piraye dediğim şu. Minnoş. Bir dakika. Allah yüzümü göstermek istemiyorum. Bir tane zaten kalmış. Bir dakika. Bakın. Şöyle. Bak şurada piraye. Şurada piraye. Kuzum benim. Yerim ben bunu.
Kızım benim.
Kız şuradan geçsene. Kapatıyorum hadi kamerayı, facecam'i. Kapat.
Bye arkadaşlar.
Asel daha bitmedi ki kardeşim video. Asel gidebilir misin ablam?
Asla.
He. Ne yapıyorsun oğlum ayakkabıları aldığında dün? Ha, tamam güzel. Yani benim de yeteri kadar hiçbir şey yok. Mystic adamda ne varmış acaba? Guyo vardır ya sende.
Yok.
Ha bende de bu var.
Bende yok ki kuzu. Bende kuzu.
Çok güzel bir yemek koktu.
Ay de beni makarna yapıyor.
Ne yapıyor şeyler? Ha güzel. Bende de hiçbir şey yok ama. Çünkü ada adı adarım güzel. Ben tüm vablinler var.
Seni izleyebilir miyim?
Tabi izle sen de. Kuzum benim.
Kızlar çok tatlı değil mi?
Evet yatıyor orada. Ha güzel.
Evet.
Bende tüm vablinler var.
Oha. Kız nereden aldın onu?
Ben yanlışlıkla kardeşimin adasını mı puanlıyorum lan?
Evet. Allah evet.
Ha, ben de benim de Gökçem'de hiçbir şey yok.
Evet. Benim Gökçen'de de.
Senin Gökçen'den yok ki kuzum. Sen on beşinci seviyedesin.
Bak.
Aa güzel. Sende pompon mu var?
Evet.
Hmm, bunda pompon var. Ben ben güzel. Vallahi güzel.
Bana bak.
Tamam çok tatlı. Şöyle yapayım. Aa, Bir ayet, bir yedi. Aşkı Toşiko.
Arkadaşlar.
Gidiyor hadi.
Hadi. Hadi gidelim.
Lan bekle.
Ne?
Kabile adasında kaldık. Ne yapacağız acaba?
Kabile adası.
Kabileye bakmayaydım oğlum keşke. Keşke kabileye bakmayaydım.
Keşke kabileye bakmışım.
Pea shooter. Keşke kabile adası bakmasaydım. Lan ne yapıyorsun? Aa! Aa, yapma. Oğlum ben bu çocuk yüzünden biraz gideceğim ya. Aa, iyi adam da bayağı varmış yani, ben de çok az. Besteci adına bakalım. Tukan abi. Bu ne?
Burası benim alanım.
Tukan abi.
<laughs>
Tukan abi. E, e, e.
Duru burası benim alanım. Duru bak. Nazım beni bayıltıyor. Duru Nazım beni bayıltıyor.
Güzel. Ne yapayım? Yasin kim diye soruyorsunuz mal bir tane kişi. Roblox'ta tanışmıştım. Malın teki.
Roblox'ta mı tanıştın?
Hı hı.
Adı neydi?
Mal Yasin.
To, to.
Yasin'den nefret ediyorum. Hayatımı hayatımı iyice şeye sürttü. Ay, hayatımı iyice şeye sürdürmüştü.
Ne? Ne?
Anladım. Şey kaka yaptım. Kakamız var ya, kokaya sürdürdü. Yani ağzımdan bazen küfür çıkıyor. <gasps> Sen ne yaptın oğlum? Düğün ayakkabılarını mı aldın? Ay yağlı kağıt. Aa, Kehribar aradım. Ha, Uga Cuka var. Ben de ben de Flogul var.
Çok zamanlı.
Ha, ama uyandırmadım.
Ya sorar mısın?
Uyandırmadım ben. Yok, Flogul var. Uyandırmadım. Lan ne yapıyorsun? He, bitirmişiz anaları oğlum. Ne yapıyorsun? Tamam, adalarım bayağı güzeldi. Tamam, hadi görüşürüz. Hmm.